Her güldüğümde daha fazla ekşi yüzüyorum.
Değişik ortamlar bende var. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci mucci hepsi bende var.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Ne bakıyorsun lan kardeş? Adam öldü. Derdini, kederini, acını, borcunu bir kenara bırak. Kafanı kaldır, gökyüzüne bak. Hala dünya devam ediyor değil mi? Hala buradayız. Hala hayat güzel dostum, başarabiliriz. Şu an senden istediğim tek bir şey var. O da bu videoyu izlerken gülümsemen. Senden sadece gülümsemeni istiyorum ya. Senin kadar yakışıklı, senin kadar güzel, senin kadar beautiful, senin kadar tatlı biri var mı ya bu dünyada? Ulan oğlum sen milyonlarca spermin önüne geçmişsin, buraya gelmişsin. Senden değerlisi yok. Ha bir de bir şey diyeceğim. Videoyu beğensene. Beğen, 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 beğen. Sizlerin bana attığı videoları izliyorum. Bu biraz zorlu bir video.
Your dinner's ready.
Oğlum IShowSpeed değil mi o? Cristiano Ronaldo. Yumurta mı yiyecek? Koltuk altlarını aldı birader Ronaldo. Ne zaman bu videoya denk gelsem kahkaha atıyorum. Zorla metrobüse bindirilen adam, bu arada bu videoyu biliyorum. Şu abiye dikkat edin, yüzündeki çaresizliğe bakın.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabımdan beter halim, acılar bütün derdim sensiz.
Oğlum ağzımdan mikrofona fışkırtmışım. Bu ne birader?
Bu adam çok acılar çekmiş. Gözlerinden okuyorum. Ağır para problemleri olmuş. Ailesine anormal sadık ve himayekar bir adam.
Türk erkeği tam.
İnanılmaz şekilde insan haklarına, demokrasiye saygılı bir adam.
Bak Ercan bak.
Duygusal aslında sanatla ilgileniyor.
Var var var.
Ama geçmişinde çok acılar çekmiş. Özellikle para sorunu çekmiş bir adam.
Geçmiyor kaldım yine tutundum, tutundum yaşamaya sana. Düşüyorum geceleri istemeden bu derden. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Çektim ona 35.
Abi o twerk neydi abi? O twerk neydi?
Tamam Simay. Bundan sonra anan da benim, baban da benim. Bana güven.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Abi bilardo böyle bir oyun değil. Adam ağaçla bilardo oynuyor.
Sen bu TikTok'a niye girdin? Niye girdin? Ne yapıyorsun mesela TikTok'ta?
De facto sayın ülkemizin yükselen yıldızları. Siz neden şeyleriniz... Sivit bu arada aynı. Sivit aynı. Şu an üstündeki sivit aynı. Sene kaç burada? 26 Şubat 2019. Aynı siviti giyiyorum şu an.
Sonu rak ile biten 3 kelime söyle.
Baba sevgilimle kavga edip ayrıldım. Hem sevgili yapıyorsun, hem ağlıyorsun, hem ayrılıyorsun. Hem de benim kızım.
Agana tıraş makinesini verdin ama sana sakallı bir şekilde geri getirdi.
Git. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git. Bir kez olsun kendine yakışanı yap. O kadar insan varken lan bana ne niye? Geldin de karıştırdın kafamı yine. Madem bozacaksın neden?
Otobüs kaza yaptı, tüm yolcular indi. Hava çok sıcak diye şoför de sik. Küçükken kusacağım zaman tuvalete gitmek yerine anneme vermemeye giderken. Doğru bu arada ya. Anne ben geldim, kusuyorum.
Hep eski eşinin ismiyle mi size hitap ediyordu?
Suzan Allah var, elini vicdanına koy da söyle.
Hanım ya ben evliliğimin ilk ayındayım.
Evet.
Ya beni çağırarak...
Oğlum bu kadın niye böyle?
Mecbur. Ya Serap Serap diye çağırırdı beni.
Serap diyordu size.
Elini vicdanına koy Serap. Suzan.
Eşiniz.
Burada tam 6 tane var. Eğer motivasyon ihtiyacın varsa yorumlara motivasyon yaz. Her zaman okuyup mutlu olabileceğin güzel bir motivasyon cümlesi yazacağım. Ve herkes özel olacak.
Bu kaç santim biliyor musun?
Kaç? Bana deme. Kağıda yazacağım.
Şimdi şeye göre hesaplasak. Tamam, şişe kadar desek. O ne abi ölçtün?
Söylemeyeceğim. Gençler benim bir tahminim var.
Herkeslere selamlar efendim, bendeniz Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi var ya şu oyuncak çok iyi bir şey ya. Vallahi manyak bir şey. İzliyor musun Rehber Matematik? Bak videoyu beğenmezsen var ya yorum yazmazsan çok kötü olur.
Bayağı iyi videoydu. O ses geçişleri falan manyak iyiydi.
Hocam! Beynim yandı. Ben mi yaptım? Ben mi yaptım bunu? Bunu ben mi yaptım? Türk Dil Kurumu yaptı. Bana niye bağırıyorsun? Anlatacağım, gel. Bak şimdi buraya salak şey. İyi dinle.
Ne kadar güzel anlattı lan.
Like with DIY project.
Senle bir anı, sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin bir yerde sen.
Gülmemek için çok büyük bir savaş verdim birader. Gerçekten, çünkü daha fazla yemek istemiyorum açıkçası. Ne oluyor? Gece yapmadan önce sahibinden de araba ilanı baktıktan sonra bizim rüyaların saçmalık.
Gelirsen tüm sarışınları kaparım.
Dünyadaki en hızlı futbolcu. Cristiano Ronaldo.
Dünyanın ilk editi falan mı birader bu?
Abi sweatshirt'te elektrik mi var?
Herkes şu anda bu sahneyi oynayabilir mi benimle birlikte? Yapabilir misiniz birader?
Bir tek sevdiğim bendim.
Kalender. Kalender. Lan!
Yüzüğü çıkar.
Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar!
Erol Yıldırım geliyor.
Pazartesiymiş.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
Teyze ne yapıyorsun?
Boşunadır sözün.
Bu çocuk ona mı dönüşmüş?
Oğlum niye evde kimse yok bir sitemi?
Geçişe bak birader.
Salih Usta, sen şimdi bu arabaya rot ayarı, balans ayarı yaptın ya abi. Önce
Salih Usta titriyor birader.
Yapacağın ayarı sikeyim.
Anne, yemekte ne var?
Kuzu bonfile yaptım oğlum.
Ohohoho! Aa, çok teşekkür ederim anneciğim. Bu en sevdiğim yemek.
S S S 5 kelime. Öğrenirim örneklerle. Soy ve solu çay.
Misafirlikte kibar olup sakarlık etmemeye çalışırken başıma gelen olay.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlığım.
Oğlum o nasıl oluyor ya?
Affetmeyeceğim canım canım canım.
Abla sen otastik misin? Doğruyu söyle. Otistik misin demek istedin herhalde. Yok kuzum, otistik değilim. <laughs> Doğruyu söyle.
Hadi açarsın kafayı. Açtı vurdu gol.
Reis kendi editini yaptı ama 2 dakikada.
Buyur dayı.
Sıcaksa klimayı açabilir miyim?
Sıcaksa klimayı mı açacaksın?
Açayım mı?
Bu arabada klima açsan ne olur amına koyayım ha? Aç aç klimayı aç. Bu mu klima? Şu ortadaki boru ne? Fırat ben. Ha, ön tarafın kliması. Teknolojiye bak amına koyayım. Bu arabayı üniversite öğrencileri mi yaptı lan?
Birader ben gerçekten <laughs> bak beğenin ha. Siz bunları evde denemeyin sakın. Şu an elimde tam 10 tane var arkadaşlar. Çok yakışıyor. Neyse ki ağzım dostlar. Ağzım kapanmıyor. Ağzım kapanmıyor kardeşim. Çıkarıyorum ben bunu. Dişlerim şu an çok garip oldu böyle. Kımıl kımıl. Bunu size anlatamam. Çok kötü bir his. Çok kötü bir his.
Of ya, bugün de kahve satışı olmadı.
Merhabalar, bir tane filtre kahve alabilir miyim? Bu ne ya?
Yaptım. Onu aç. Engeli kaldı.
Ya bu ne lan amına koyayım. Koltuk kırıldı.
Oğlum bu ne böyle? Ya gene başladık değişik değişik videolara ya. Ya bu ne birader ya? Çok rahatsız oldum ya yüz ifadenden gerçekten altına sıçıyormuş gibi bir ifade arıyorsun. Ya gerçekten çok koyacağım yumruğu. Çok sinirlendim şu anda ya. Gerçekten çok sinirlendim.
Çay var içersen ben var seversen.
Oy! Havalar soğumaya başlamıştır ama sen tarzına ödün vermeyen o kişisindir. Popüler. Tübörk atan yaşlı dayı.
Aman tanrım, 1 milyon tane muz en sevdiğim, harika.
Şimdi sıra benim muzda.
Aa, burada ne aradığımı biliyor musun?
Çakal oğlu çakal. Anneni. Anlamadım.
Ya buralardan böyle şak şuk diye sesler geliyor dedim, belki annendir.
Senden arayayım hayatım, aramadım hayatım.
Ben ne yaptım sana?
Oh God, they try to drown me in this hoe. I cannot see.
Benim kamerayı gömletmiş, üstüne suyu çekiyor, nereye şikayet edeceğiz? Oo, evet. Şut attı. Su! Harbiden suyu çekmiş çocuk.
Aldanırım sana, aldanırım canım, yalvarırım sana, yalvarırım dinle.
Trick or treat.
Şaka mı şeker mi?
Hey, what's
Yok, Norveç uskumrusu var.
Yeni oyuncak Güven Demir artık evinizde.
Düğmesine bas.
Erkek adam dans etmez olduğu yerde. Baba hareketler belli. Dans etmez.
Sıkıntı küçük, füze atıyor. Damn! İyiydi iyiydi. Yalnız ben de yapabilirim. Eğer güzel bir hareket çıkarsa beğen kanka veya gülersen beğen. Lan kalkamıyorum. Allah çarpsın sıkıştım araya, nasıl oldu bu? Çok salak saçma şeyler yaşandı az önce. İki sandalyenin arasına sıkıştım. Bunları fanlarım gönderdi. Çocukken peder bağırdıktan sonra odada geçirdiğimiz sinir krizi. Michael Jackson.
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay. Hello.
Bir bakabilir misin ya abi? Arkadaşa bir şey oldu da. Bir bakabilir misin abi? Arkadaşa bir şey oldu da şurada ayağa takıldı düştü.
Çok merak ediyorum ne olacak ya.
Yok yok abi, sen tek başına bakabilirsin abi. Şu arkada abi.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken ellerin kayboluyor, ayrılık Yaramızın üstüne basarken içime dert oluyor. Ben baharı görmedim.
Ben şu an neden Biller Tur set edit izliyorum birader?
Merhaba arkadaşlar, Burak Onur'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün GTA 5'in yeni modlarına sizlerle beraber.
Bu ne çirkin bir tuvalet kardeşim. Evet dostum, videonun sonuna geldiniz. Umarım yüzünüze küçücük bir gülümseme katabilmişimdir. Sizleri seviyorum, her zaman mutlu olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşim. Beğenmediysen lütfen videoyu beğen.